Türkiye Pet Platformu takipçileri, bugün sizlere koi balıkları hakkında ufak bilgi vereceğiz. Bilen arkadaşlar, besleyen arkadaşlar elbette vardır. Ancak biz beslemeyen ya da yeni besleyecek olan arkadaşlarımıza ufak bir bilgi ya da hatırlatma videosu çekelim dedik. Öncelikle koi balıkları akvaryumda beslenebilecek belki de en büyük balık türlerinden biridir. İlk defa Japonya'da keşfedilmiştir. Evcilleştirilen koi balığı e, yabani atası sazan olarak bilinir. Koi'nin Japonca anlamı zaten sazan demektir arkadaşlar. Her ne kadar sazan ailesinden gelseler de renkleri sazanlar gibi yeşil olmuyor. E, beyaz, siyah, gümüş, alacalı ya da bütün renklerin tek bir balıkta birleştiğini görebiliriz arkadaşlar. Bu videoda da zaten birçok renk skalası bulunmaktadır. Koi balıkları doğal yaşam ortamlarında akıntıya karşı dirençli bir şekilde yüzmesiyle bilinirler. Bu özellik uzak doğuda hayata tutunmanın, başarının ve azmin simgesi haline gelmiştir. Bazı Çin mitolojisine göre Çin'in en güçlü akıntısına sahip olan nehrine karşı yüzebilen koi balıkları nehrin kaynağına ulaştıktan sonra ejderhaya dönüştüklerini düşünüyorlar. Bu ejderhaya dönüşüm hikayesi koilerin azmi ve başarının ve özgüvenin simgesi olarak anılmasına neden olmaktadır. Özellikle Japonya'da ve Çin'de kollarını koi dövmesiyle kapatan insanlar çok fazladır ve ömür boyu başarı ve şans getireceğini düşünür bu insanlar. Her ne kadar Japon balıklarına benzeseler de aslında koi balıklarının cins ve tür yönünden Japonlarla pek alakası yoktur. Japon balıklarının vücut şekli daha şişman ve enine geniş olurken koi balıkları daha sazansı bir gövdesi ve boyuna ince uzun bir yapısı vardır. Ayrıca sazanların ağız köşelerinde bıyığa benzer dokunaçlar mevcuttur. Koi balıkları oldukça sert su şartlarına dayanıklı bir tatlı su balığıdır. Diğer akvaryum balıklarına göre de birçok su sıcaklığını kaldırabilirler. Su şartlarına bu derece tolere gösterme, göstermelerine rağmen gerçekten kendi türleriyle çok uyumlu yaşarlar. Kendilerinden küçük koi balıklarını yemeye kalkışmazlar. Birbirleriyle asla kavga etmezler. Bağışıklık sistemleri diğer akvaryum balıklarına göre gerçekten çok güçlüdür. Bazı balıkların kolayca yakalandığı hastalıklara koi balıkları aşırı direnç göstermektedir.
Güzel bir bakımla beraber koi balıkları yaklaşık yirmi beş sene yaşayabilirler. Bu derecede uzun ömürlü olmaları sizin onlar için kurduğunuz akvaryumun şartları da önemlidir. Kaliteli su, iyi bir besleme ile bu şartları göstermektedir. Boyları yaklaşık bir ve bir buçuk metre civarına kadar büyüyebilirler. Akvaryum şartları kısıtlı alan olduğu için tabii ki bu boyları görmek neredeyse imkansızdır. Yine de kaliteli yem ve besin zinciriyle bu balıkları oldukça uzun yaşatmak mümkündür. Sevgili arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi hobiler dileriz. Beğendiyseniz beğenme tuşuna basarak bize destek olabilirsiniz. Ayrıca merak ettiğiniz türler için de yorum atabilirsiniz. Hepinize iyi hobiler diliyorum. Görüşmek üzere.